Yani oradan hemen dikkatimi siz çektiniz abla. Selamun aleyküm.
Teşekkür ederim. Aleyküm selam yavrum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun. Sağ olun.
Siz nasılsınız ablacığım?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
İyi.
İyisiniz.
Siz de iyisiniz.
Güzel güzel şık şık giyinmişsiniz.
Evet.
Eyvallah. Neden acaba?
Tabii tabii böyle yerlere geçer mi?
Öyle mi?
Tabii.
Ziyafet var dediler.
Tabii ziyaret olsun tabii.
Kanal 7 gelecek dediler. Harun'la Şen Yollar gelecek dediler.
Doğru doğru.
Siz daha önce tanışıyor muyduk?
Tanışıyoruz, tanışıyoruz.
Nereden tanışıyoruz?
Amcamın kızı, halamın oğlu. Hep uşaklar benim.
Ha, buradakiler mi?
He.
Ha. Benle tanışıyor muyduk dedim.
Yok tanışmadım.
İlk defa görüşüyoruz.
İlk defa görüyorum.
İsim nedir efendim?
Ümmü Gülsüm.
Ümmü Gülsüm.
Ümmü Gülsüm.
Yüzün hep gülsün Ümmü anne.
Gülsüm. Evet.
Yaşımız kaç Ümmü anne?
90.
Ümmü anne ciddi misin?
Doğru.
Vallahi ekranları başındakiler değerli dostlar, bilenler nazar ayetini, bilmeyenler de Allah nazardan saklasın diye şöyle Ümmü Gülsün anneme, o kadar da güzel ismi var, bir maşallah desinler. Ümmü anne, böyle genç kalmanın, zinde kalmanın, hafızayı korumanın, neyi nasıl başardın bunu?
Evet. Doğru, haklısın.
Önce Allah,
Tabii. Önce Allah, sonra sizlerin duasıyla işte bu kadar.
kendine iyi baktın, iyi beslendin.
Evet. Evet. Evet, evet. Orası öyle, orası.
Eyvallah. Sağlığın saatin yerinde.
Çok şükür.
Bey öldü.
Allah'ım bugün de şükür.
Bey öldü.
Zaten bir annem oradan gelip de bir laf söylemeseydi şaşardım. Yani kendi kendime dedim ki Ümmü Gülsün annemin yakın arkadaşı ne zaman olaya müdahale edecek diye bekliyordum ki röportajın tam o bölümünde beyi öldü dedi.
Bey öldü değil mi? İyi olmadı mı? Olmadı.
Yani şimdi Ümmü Gülsüm'ün annesi vardı, doğru mu?
Var.
Anası.
Evet.
Anası da öldü, babası da.
Ha, oradan başlamadın da niye beyin...
Kocası da öldü.
Senin isim ne anne?
Beni Ayşe.
Beriye Ayşe.
Ayşe Akça.
Ha, ismin mi Ayşe?
Ayşe.
Sen kaç yaşındasın Ayşe anne?
Ben de 80 yaşındayım.
80 yaşındasın. Hayır, ben şunu merak ettim. Konuşurken niye hemen beyi öldü dedin?
Yok, geç kalmışsın dedi de, bey ölmeseydi daha iyi olacaktı dedi.
Ha,
Tabii.
öyle mi?
<laughs>
He.
Ha, sen oradan olaya girdin.
He, orada girdim olaya.
Sizde durum nedir efendim?
Benim beyim de duruyor. Ben de iyiyim, rahatım. Çok iyiyim.
Sen şimdi hani ne demeye getirdin? Sizin bey duruyor.
He, benim bey duruyor.
Ben daha iyiyim, onun bey vefat edince.
Ben de rahatım ya. Ben de rahatım ya.
Allah o zaman enişteye Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin, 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 amin.
Öyle mi? Ama 10 yaş 10 yaş fark var aranızda.
Teşekkür ederim tabii.
Var canım, daha fazla.
Tabii fark var aramızda.
Enişte ne zaman vefat etti?
2 sene oluyor. Bu sene tam senesi.
2 sene. Kaç yaşındaydı?
O da hemen hemen 90-80 o ara.
İsmi neydi?
Abdullah Alagöz.
Oo, ne güzel ismi varmış ya, Abdullah. Seninki zaten Ümmü Gülsüm.
Evet.
Abdullah abinin mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abdullah abi o cennette inşallah senle beraber mükafatlandıranlar olsunlar diyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Amin.
Allah da sizin eşin ismi ne?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de Şahin Akça.
Şahin mi ismi? Şahin abi burada mı?
He, Şahin. Burada, burada.
Hangi Şahin abi?
Orada oturuyor.
Bir dakika. Tahmin edeyim mi? Yeşil gözlü.
Ne bileyim, yeşil gözüne de bakma.
Beyaz ten. Şahin abi. Bak vallahi doğru tahmin ettim. Şahin Bey sizi şöyle bir alalım mı? Alkışlarla Şahin abi alıyoruz. Şahin abi.
Ha burada.
Ya bu Ayşe abla var ya.
He.
Yani diyor ki uzun yaşamanın sırrı diyor, eşler de diyor uzun yaşarsa diyor daha sağlıklı olunuyor diyor. Eş diyor kaybedilince diyor Allah gecinden versin. İnsanın morali biraz bozuluyor diyor. Oradan konu açıldı da sizin eşiniz sağ mı dedim. Sağ dedi, onun için çağırdık seni.
İyi sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol.
Nasıl aranız annemle?
Çok iyi.
Kaç yıllık evlisiniz?
Vallahi 60'da 59'da evlendik.
66 yıllık evlisiniz.
66 yıllık evliyim.
66 yıllık. Siz nasıl aranız?
Birbirimizin hasretini kırmak.
İyi, çok iyi.
Hiç mi kırmaz?
Hiç kırmak.
Vallahi öte git beri gel demez misin?
Vallahi. Vallahi yemek.
Hiç kavga dövüş yapmadınız.
Yapmadı.
Bizim dövüşü
<laughs>
Ya Şahin abi sende zaten böyle bir uysallık var. Ben hemen zaten eşim burada deyince ben hemen kesin dedim abidir dedim yani.
Doğru söylemişsin, iyi söylemişsin.
Ve hiç tartışma falan olmuyor mu?
Olmaz.
66 yıl boyunca hiç tartışmadın.
Yok.
olur, belki ufak tefek olur da.
O olabilirse bu seslenirse, bu konuşursa ben konuşmam, bu konuşursa ben konuşmam.
Aa, ver bakalım.
<laughs>
Oo. Evet, alkışlayalım bakalım.
Büyüklüğün sırrı da, çok yaşanmanın sırrı da az yiyeceksin. Akşamları 6'da sonra yemeyeceksin.
Az yiyeceksin, akşam 6'dan sonra yemeyeceksin.
Öyle. Akşamda sonra yeme. Babam rahmet.
Günde kaç öğün yiyeceğiz?
Günde 2 ön ye, 3 ön ye ama az ye.
Eyvallah, babanız dediniz oradan.
Babamız da böyle çok yaşadı.
Allah bu topraklardan da sizin gibi Ayşe abla gibi, senin gibi kıymetli büyükleri eksik etmesin.
Amin. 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 Amin.
Doğru mu efendim?
Doğru.
Doğru, doğru, doğru.
Eyvallah. Allah herkese sizin gibi de evlilik nasip eylesin.
Oğlum.
Değerli dostlar, şimdi birazdan Kırşehir'in sürpriz gastronomisini, el emekleri, göz nurları ve gerçekten damak tadı diyelim, yani Kırşehir'in damak tadını, mutfak lezzetlerini ekranlara getireceğiz. Şimdi şöyle biraz detay görüntüler geliyor ekranlarınıza. Ondan sonra masanın başına yaklaşık 25-30 kişilik hanımefendilerle birlikte geçeceğiz. Onlar teker teker o el emeklerini bizlere anlatacaklar, Türkiye'ye tanıtacaklar diyor.